Ee, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda mesafe kontrol sistemini anlatacağım size. Öncelikle malzemelerimizi sayayım. Ee, Arduino'muz var, L C D ekranımız var, ultrasonik sensörümüz var, e, rölemiz var, buzzer'ımız var. E, ultrasonik mesafe sensörüyle mesafe ölçeriz. İstediğimiz mesafe limitine ulaşınca herhangi bir cihazı açık kapa yapabiliriz. Mesela bir park sensörü yaptık ve park sensöründe mesafe istediğimiz duruma ulaşana kadar bizi sesli olarak uyarır. İstediğimiz mesafeye ulaştığımızda ise otomatik olarak fren yapabiliriz. Ee, burada buzzer'ımızın eksi ucunu eksiye, artı ucunu da Arduino'nun yedinci pinine bağladık. Fren sisteminin Arduino üçüncü pinine bağladık. Mesafe sensörümüzün beş ve altıncı pinine bağladık. Şimdi gel size e, kodumuzu göstereyim. Öncelikle L C D ekranın boyutunu yazdık. Buzzer'ın buzzer'ı yedinci pine, e, frenlemesini de üçüncü pine bağladık. Ultrasonik sensörümüzü beş ile altıya bağladık. Ondan sonra burada e, mesafemizi float olarak ayarladık. E, burada da frenler boşta kodumuzu yazdık. Frenler aktif kodumuzu yazdık. Burada da eğer fren şey, e, mesafe on beşten küçükse, frenler aktif değilse fren iptal oluyor. Burada da buzzer'ımızın sesini yaklaştıkça sesinin artmasını e, sağladık. Azaldıkça da mesafe, uzadıkça da düşmesini sağladık, sesin kısılmasını. Bunun aralarına da e, gecikme süresini koyduk. Şimdi kodumuzu derleyip yükleyelim. Yükleyelim kodumuzu. Şu an Arduino başlat çalıştı dedi. Şimdi mesafemiz gitgide yaklaştıkça şu an frenler boşta diyor. on altı, on beş. Şu an frenler aktif, rölemiz devreye girdi. Rölemiz kesildi. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.